Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya daha birlikteyiz. Bugün yine oynuyoruz. Reis geçen maç muhteşem bir comeback yapmıştı. Bakalım intikam alabilecek miyim? Nasılsın reis?
İyiyim reis. Sen nasılsın?
İyi, ben de çok şükür. Reis geçen maç beni çok üzdün ya. Son dakika golü yedim ya.
Haaland.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kralla seni devirdim reis.
Reis Haaland gerçekten geçen şeyde de atmış. Lig maçında da atmış son dakika.
Vay be, adam son dakikacı reis.
Adam son dakikacı. Evet, hemen maça geçelim.
Bakalım.
Yine benim stadımdayız.
YouTube'a bekleriz.
YouTube'a bekleriz.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atarsanız mutlu oluruz. Paylaşırsanız çok seviniriz.
Ve başlıyorum maça. Şöyle verelim pasımızı. Ronaldo. Ronaldo verdi.
Reis hızlı başladı. Reis hızlı başladı. Aman çocuklar.
Başlatmadınız ki kardeşim.
Aman çocuklar.
Al onu. Tamam. Biz de tamam. Sakin. Kardeşim nereye pas veriyorsunuz?
Şöyle bir derin pas. İşte bu.
Oo. Bir omuz attık. Ulan.
İşte bu.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Adam omuz attım yıkılmıyor reis.
Oo. İşte bu.
Güzel bir gol sevinci. Güzel bir gol sevinci. Reis 1-0 önde. Defansımız çok kötü yakalandı. Ve Mbappe. Mbappe'ye bir şey oldu ya.
Kral kaldığı yerden devam ediyor.
Reis Mbappe'yi acil düzeltmem lazım tekrardan. Görüşmelere başlamam lazım. Heh. Dışarı attın sandım. Çok korktum bir an. Şöyle ver. Sen de ver. Alırsınız. Ulan alamadık. Alın çocuklar.
O pası hadi.
Oğlum alın lan. Allah kahretmesin. Camavinga aslanımsın be.
<laughs>
Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Hey.
İşte bu.
Oğlum bu Mbappe'ye ne oldu lan? Reis askerden yeni mi geldi? Ne oluyor buna?
<laughs> Reis Ronaldo abisi Manchester'a gidince gaza geldi.
Her yerden atıyor. Her yerden atıyor adam. Hayda.
İşte bu.
Beyler kendinize gelin beyler.
Acaba yakında takımı değiştirsem mi ya? Messi Paris'e gitti diye Paris yaptı. Şimdi Ronaldo Manchester'a gitti.
<laughs> Reis Manchester'a geç reis.
Evet.
Reis'ten bir uzun top. Orada kimse yok.
Evet, aldık sonunda. Şöyle verin çocuklar. Harika. Sen de ver. Harikasın. Sen de ver. Rashford. Oğlum yetişsene lan. Bak Mbappe'ye nasıl yetişiyor ya.
Rashford'u çözdük gibi bakalım.
Aldım onu. Çok güzel. Hadi Rashford bas. İşte bu. Çok hızlısın sen. İçeriye. Hadi vur. Oğlum lan. Messi nasıl yetişemezsin ya. Beyler kaleciye dönmeyin. <laughs> Şöyle pasımızı verdik Vieira. Vieira da verdi Camavinga. Tekrar Vieira. O da verdi Gerrard. Sen de ver. Aferin çocuklar. Çok güzelsiniz. Şöyle ileriye doğru gelmedi. Tekrardan alır mısın? Ulan. Reis oyunu açıyor. Neymar. <laughs> Neymar'ın kafasına top çarptı arkadaşlar.
Neymar'ın kafasını açıyoruz reis. Oyunu değil.
<laughs> Hocam Neymar al diyor, tuvalete gidebilir miyiz? Nereden aklıma geldiyse. Şöyle gelelim.
Neymar'ı kışkırtmayın. Yoksa
Yoksa Neymar bize kötü şeyler mi yapacak? Evet. Reis geliyor. Mbappe. Offside. Offside.
offside. Şimdi de Burak Yılmaz olmaya karar vermiş.
Mbappe.
Evet.
<laughs> Reis tabi Burak Yılmaz abisiyle oynaya oynaya. Ulan çok tehlikeli. Beyler beyler. Heh. Sen de ver. Oğlum nasıl pas veriyorsunuz lan?
Bir derin pas. İşi çözer gibi.
Hayda.
İşte bu.
Reis bizim yok, bugün hiç iyi değiliz.
Neymar'ı kışkırtmayın dedik diye.
Bugün hiç iyi değiliz.
Kayış Edition.
<laughs> Bugün hiç iyi değiliz. Çocuklar kendinize gelin. Acilen bir gol bulmamız lazım. Maç bitti ya. Neyse hemen ikinci yere geçeceğim. Şutumuz yok ya. Reis de maşallah her geldiği gol.
Az geliriz ama öz geliriz.
Vallahi billahi reis başlıyor. Neymar. Neymar'dan bir çalım gelecek. Alırız. Hadi çocuklar. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz? Biz de tamam, çok güzel. Çok güzel.
Geliyoruz. Junior.
Sen de ver pasını. Ronaldo ver. Harika. Ronaldo'ya doğru. Oğlum nereye veriyorsunuz lan? Ronaldo'ya verse gol ya.
İşte gidiyoruz.
Ya kardeşim.
Pardon, geliyoruz. Hadi lan.
Neymar bir salar mısın kardeşim? Adamlar topu salmıyor. Evet. Hadi hadi. İşte bu. Şöyle. Ya Diallo kim ya? Bizi bitirdin Diallo ya.
Orada bir kaydık. Toparlanın çocuklar, gol atamıyoruz.
Reis bir dur ben atayım.
Yoksa yiyeceğiz.
<laughs>
Yoksa yiyeceğiz. Hayır, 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 doğru işte.
Ya nasıl offside'tasın ya? Offside'dan çıkın ya. Acil acil gol atmamız lazım beyler.
Bir uzun top. Neymar ver pasını.
İşte.
Ha, top boşta kaldı.
Evet Messi.
Al lan hadi ya. Bunlar sevdiğimiz toplar ya.
Tamam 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 tamam.
Hayır, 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 hayır.
Ya Reis geliyor. Neymar verdi pasını, çok tehlikeli Junior. Döndü kendi etrafında, attı çalımı. Neymar'a verdi. Torres. Allah şükür dışarı. <laughs> Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Torres. Her zamanki gibi atamıyor.
Yok reis, Torres'e bir şey olmuş da Mbappe bugün coşmuş.
Şaşırdık mı?
Şöyle verelim. Şöyle verelim. Hadi işte bu. Ronaldo. İşte bu. Hemen hemen golümüzü attık. Biraz geç oldu ama. <laughs>
3, 2, 1.
Sü.
Ne iş, biraz içten söyle ya.
Reis korktum, ne yapıyorsun? Bu arada bir oyuncu değişikliği yapalım. Evet reis pasını verdi. Neymar'la gelecek. Hemen ortaya açtı bekletmeden. Ne oluyor lan orada? Reis havada çarpıştılar. Bizimkiler takla attılar. Evet çok güzel. Geriye ver. Verirsin. Oğlum alırdın ya. Reis bir şeyler deniyor. Aldık.
Keşke denemeseydim.
Ver pasını, Camavinga bomboş. Camavinga gidiyor. Camavinga, Camavinga içeriye. Rashford. Oğlum bir pas daha verseydim keşke ya. Çocuklar bunları atmamız lazım. Hemen bir oyuncu değiştirelim.
Mbappe'nin gücü bitmiş, tükenmiş. Hemen Pogba yine sol kanada alamıyoruz.
<laughs> Niye reis?
Biz kim aldık?
<laughs> Önceden oyuncu değişikliği mi yapmışsın reis?
Vinicius Junior çıkmış, neyse.
Bir şey olmaz reis, bir şey olmaz. Benim gol bulmam lazım. Senin değil.
Haydi bakalım, haydi.
Haydi çocuklar, bir korner golü gelir mi? Rashford vur kafayı.
Greenwood.
Vieira.
Hayır.
Allah kahretmesin. Reis 90'a gidiyordu ya. Ulan. Şimdi reis geliyor. Sterling aldım onu. İşte bu. Ver, ver Rashford'a, işte bu. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. At onu. At onu. İşte bu.
Saçmalama.
Rashford. Rashford.
Saçmalık. Reis bu golü saymayalım ya.
Rashford. Reis böyle bir şey olabilir mi? Ben orada aldım topu.
Ne ya, ben vurdum vurmadı ya.
Reis beni ilgilendirmiyor. Burada vurdun mu? Rashford daha hızlı reis.
Ya ne hızlı reis ya. Konami'nin işleri işte.
3-0'dan 3-2'ye getirdik. Acaba 3-3 yapabilecek miyiz? Son 4 dakika kaldı. Alın çocuklar. Aldık. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Herkes gidiyor. Hadi çocuklar. Rashford. Lan. Lan. <laughs> Ulan muhteşem bir ataktı ya. Çok mu bastım? Ne yaptım ya? Neyse olmadı. Sağlık olsun. Muhteşem bir maçtı reis.
Son dakika golü hayal ederken
Son dakika golü dışarı vurması kötü oldu ama ben çok bastım ya muhtemelen.
Rashford efsane olacakken gazoz oldu reis. Daha doğrusu efsane olacakken kestane oldu bu.
Reis bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz reis.
<laughs>
O efsane. O efsane.
Vay be. Vay. Reis'e bak, oyuncular nasıl da savunuyormuş.
Oyuncularımı savunurum reis. <laughs> Güzel bir maç oldu. Tam comeback geliyordu ama gelmedi. Olsun, sağlık olsun. İkinci yarı reis bayağı iyi oynamışım ha.
Aferin, helal olsun.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.